P A T V ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Haber bülteni ile karşınızdayım. Günaydın sevgili izleyiciler. Gün geçmiyor ki bir kaza haberi daha görmeyelim. Ya da en azından bir günde kaza haberi görmeyelim. Fakat güne yine bir kaza haberiyle uyandık. Şanlıurfa'da yaşanan bir kaza, bir araç alevler arasında kaldı. Neyse ki en azından hiçbir can kaybı yaşanmadı. İşte haberin ayrıntıları. Şanlıurfa'da L P G'li araç alev topuna döndü. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kamyonetin çarpması sonucu L P G'li bir otomobil alev aldı. Kazada ölen ya da yaralanan olmazken otomobil kullanılmaz hale geldi. Olay Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı İlhan Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. Sürücü ve plakası henüz belirlenemeyen bir kamyonet İlhan Mahallesi'nde seyir halindeyken Yasin Bebe idaresindeki otomobile arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle L P G'li otomobil kısa sürede alev aldı. Kısa sürede büyüyen yangınsa otomobili tamamen sardı ve bir süre sonra patlama meydana geldi. Olay yerine ihbar üzerine itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederek yangını söndürdü. Otomobil kullanılmaz hale geldi. Jandarma ekipleri kazaya karışan ve olay yerinden kaçan kamyonet sürücüsünü yakalamak için çalışma başlattı.